Hay yavrum. Manzaraya bak balıkçılar.
Grip istiyor musun?
Oo, balık geliyor bir taraftan. Turna geldi.
Oo, sen onu kenara kadar.
Doğaya bak ya.
Kepçe alırız ya.
Kepçe yok.
Hoplayabilir üstünüze, dikkat edin.
Kepçeye gerek yok.
Grip var mı Seyit?
Biraz yorayım da. Var var. Gribinden alalım bunu.
Ortaya at, otların ortasına.
Nasılsın ya?
Hansen takayım mı abi?
O da olur. Ansen de olur.
Hı, getir. Oo, 55 var bunun ya.
Çenesinin altından tutuyor.
50-55 var yani.
Kaçabilir bu.
Şöyle direkt gelebilir mi?
55'i var mı Seyit?
Çinli mi o kanka?
55'i yok da 45 civarı var.
Bayağı tatlı ama.
Fahrettin abi o lüfer nereden geldin sen?
Ne?
<laughs> Güzel ama suda görünüyorsa var ya.
Benim çanta karşıdaydı.
Dehşet tatlı görünüyor biliyor musun?
Kurtulacak. Çenesinin kenarında hemen.
Ben de takayım mı iğneyi?
Sen şunu tutar mısın?
Bak.
Şunu tutar mısın? Sen şunu tut kanka. Tut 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 tut.
Kanka benim bir dakika, bir dakika bekle bir saniye. Bak.
Sen şunu tut. Tamam. Tamam. Şimdi bana yavaşça döndür abi. Tamam. Gribinden bunu bir alalım. Ağzını da açmıyor ki.
Geliyor da birileri. Şu otun sağlarına
Kaldır havayı açar.
Havaya kaldırırsam gider bu.
Tamam.
Sende büyük grip var mı Fahrettin abi?
Var. Dedim ya az önce.
Ha açtı açtı. Azıcık kaldır iğneyi. Lan benim kamışı kıracak kanka.
Ben gelebilir miyim oraya? Aha bura biraz derin ha.
Aç aç ağzını tak. Bırak.
Hacılar bura.
Hadi lan kurtuldu balık. <laughs>
Gitti lan balık. Koca balığı kaçırdın lan sen. <laughs> Ya sen, ha, yatıyor orada yatıyor baba.
Ha gördüm. Gitti gitti Fahrettin abi gitti. Kepçeyi niye getirmedik ki biz?
Koca balığı kaçırdı.
Ver. Madem balık var. Neyse.